Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi de kümelerde temel kavramlarla ilgili soru çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Yukarıdaki Venn şeması ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. 3 tane öncül vermiş bize. A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısı eşit demiş. A kümesinin bakın elemanların önlerinde birer nokta var. Bunlar birer eleman. A kümesinde kaç tane eleman var? Bakalım. 0, 2, 4, 6, 8. Yani 5 tane eleman var değil mi? A kümemizin eleman sayısı 5. B kümemize bakalım. B kümemizin kaç tane elemanı var? 6, 4, A, 9, 5, 7, 3, 3, 6 tane de B kümemizin elemanı var. Bize A kümesi ile B kümesinin eleman sayıları eşit demiş. Bu S eleman sayısı demek oluyordu. Yanlış bir ifade. C kümesinin eleman sayısı 6'dır demiş. Bakalım. C kümesinde hangi elemanlar var? 4, 8, A, B, C, D. Yani 6 tane elemanı var. O zaman ikinci öncülümüz doğru. Üçüncü öncülde ne demiş? A kümesi öyle ki, X öyle ki, yani öyle doğal sayılardan oluşuyor ki, çünkü X ne demiş? Doğal sayıların elemanı demiş. X doğal sayıların elemanı ve 2'nin katları olacak. Tamam, doğru. Normalde A kümemiz 0, 2, 4, 6 ve 8. 2'nin katları ve doğal sayılar. Ama bize bakın burada bir sınır vermemiş A kümesi için. Bu A kümesi sonsuz bir küme. Neden? Diyor ki X doğal sayı olacak. Bir de 2'nin katı olacak demiş. Başka bir şey dememiş. Ama bize deseydi 2 ile 4 arasındaki doğal sayı, pardon 0 ile 8 arasındaki doğal sayıların 2 ile 2 katlı olanlar, yani çift olanlar deseydi, 0 ile 8 arasındaki çift doğal sayılar deseydi bu ibare doğru olacaktı. Ama burada sonsuz bir kümeden bahsediyor. Sınır vermemiş. Yani bu sonsuz bir küme ifade ediyor. A kümesinin değil. O zaman bu da yanlış bir öncül. Doğru olan B şıkkı yalnız 2. Sıra geldi dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda ne demiş? Bir tane M kümesi vermiş. Demiş ki elma, armut, kiraz, kayısı, çilek, karpuz, kavun ve mandalina demiş. Bize ne diyor? A kümesinde K harfiyle başlayan meyveler. K harfiyle başlayan. Bakalım o zaman hangi elemanlar olur K harfiyle başlayan A kümesi için?
K harfiyle hangi meyvelerimiz başlıyor? Kiraz, kayısı, karpuz, bir de kavun. B kümesi için ne demiş? Z harfiyle biten meyveler. Z harfiyle biten. O zaman B kümesine şuraya yazalım. Z harfiyle hangi meyvelerimiz bitiyor? Kiraz,
Anne.
karpuz, iki tane. C kümesi için ne demiş? 5 harfli meyveler. 5 harfli. Bakın elma 4 harfli, armut 5 harfli. O zaman ilk elemanımız armut. Daha sonra kiraz da 5 harfli. Kiraz. Kayısı 6 harfli olmaz. Çilek 5 harfli. Karpuz olmaz. Kavun 5 harfli. Mandalina zaten olmaz. Buna göre demiş aşağıdakilerden hangileri doğrudur? A kümesinin eleman sayısı demiş. B kümesinin eleman sayısından fazla. Yanlış. Bakın A kümesinin eleman sayısı 4. B kümesinin eleman sayısı 2. A şıkkı yanlış. B ne demiş? A kümesinin eleman sayısı 3. Hayır, A kümesinin eleman sayısı 4. Bu da yanlış. D'de ne demiş? B alt kümesidir A'nın. Bakalım. B kümesinin A'nın alt kümesi olması için B'deki bütün elemanların A kümesinde olması gerekiyor. B'de kiraz ve karpuz var. Peki bu kiraz ve karpuz A kümesinde var mı? Evet, bakın kiraz burada, karpuz burada. O zaman B kümesi A kümesinin alt kümesidir. Doğru. C şıkkında da B, C, B'nin eleman sayısı C'nin eleman sayısından büyüktür demiş. B'nin eleman sayısı 2, C'nin eleman sayısı 4. Bu da yanlış. C'de A'nın alt kümesi demiş. Bakın C'deki bütün elemanlar A kümesinde yok. Mesela çilek A kümesinde yok. O zaman E şıkkımız da yanlış. Şimdi diğer sorulara geçelim. 2 ile 5. sorulara bakalım. Aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir diyor ikinci soruda. K kümesi için. Bakın bu bütün kümeler burada ortak özellik yöntemiyle verilmiş. X birden küçük doğal sayılar demiş X için. Tamam, birden küçük doğal sayı yok mu? Var. Doğal sayılar kaçtan başlıyordu? Sıfırdan başlıyordu. O zaman birden küçük doğal sayımız sıfırdır. Bir tane elemanı var K kümemizin. Yani boş küme değil. L kümesi için ne demiş? Karesi 16 olan negatif tam sayılar. He. Karesi 16 olan negatif tam sayımız kaç? Eksi 4 değil mi? O zaman L kümemizin de elemanı eksi 4. Negatif tam sayılar demiş çünkü karesi 16 olan. 4'ün karesi 16'dır.
L kümemiz de boş değil. C kümesi için ne demiş bakın. 0 ile 1 arasındaki rasyonel sayılar. Rasyonel. Yani 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4, 1 bölü 5, 1 bölü 1000, 1 bölü 1 milyon. 0 ile 1 arasında değil mi bunlar hep? O zaman bunlar sonsuz bir küme. O zaman bu da boş küme değil. C şıkkımız da değil. D şıkkında ne demiş? Bakın x öyle ki 24 ile 28 arasındaki asal sayılar demiş. Şimdi 24 ile 28 arasında hangi sayılar var? 25 asal değil. Değil mi? 5'in karesi. 26, 2 ile 13'ün çarpımı asal değil. 27, 27 de asal değil. 3 ile 9'un çarpımı. Zaten 29 ile 28 arasında demiş ki 24 ile 28 de dahil olsa onlar da asal değil. O zaman n kümemiz boş küme arkadaşlar. Çünkü 24 ile 28 arasında hiçbir asal sayı bulamadık. Beşinci sorumuza geçtik. A ve B kümeleri evrensel kümenin alt kümeleridir demiş. Tamam. Olduğuna göre evrensel kümesi için aşağıdakilerden hangileri her zaman doğrudur? Tamam. Şimdi normalde bir tane evrensel kümemiz var. Bir tane A kümemiz var. Bakın A ile B kümeleri kesişen kümeler. Neden? Çünkü B'ler ortak. Başka da ortak elemanı D'ler de varmış. Bir de D'ler ortak. O zaman A kümesiyle B kümesini kesiştiriyorum. İlk önce ortak olan elemanları B ile D'yi yazıyorduk. Daha sonra da A'dan B ile D işaretledik ya. A ile C'yi A fark B'ye yazıyoruz. B kümesindeki E, F, G'yi de B fark A'ya. Tamam. Şimdi ne demiş bakın. Evrensel kümesi aşağıdakilerden her zaman doğru demiş. Evrensel kümesinin elemanları A, B, C, D, E, F, G. Tamam. Şimdi bize bu A birleşim B'nin elemanlarını verdi. Bu niye eşit? A birleşim B kümesinin elemanlarına eşit. Ama şimdi ben biliyor muyum şu dışarıda da eleman olup olmadığını? Yani bize demiş tam A ve B kümeleri evrensel kümenin alt kümeleri demiş ama evrensel kümenin yani şurada dışarıda elemanları var mı yok mu onu söylememiş. O yüzden bunu her zaman doğru diyemem. Belki dışarıda da elemanlar var. Tamam biz A birleşim B'nin elemanlarını A, B, C, D, E, F, G diye biliyoruz ama dışarıda da belki yıldız diye bir eleman olabilir. Değil mi? Veyahut da kare diye bir eleman veya yuvarlak diye bir elemanımız olabilir. Yani birkaç tane daha burada dışarıda elemanımız olabilir. Söylememiş. O yüzden E kümesinin elemanları sadece bunlardan ibarettir diyemem. Sonlu bir kümedir demiş. Yine bilemem. Belki sonsuz tane var şu dışarıda eleman. Onu da bilemiyorum. Bu da yanlış.
Sonsuz bir kümedir. Yine bilemem. Belki sonlu sadece yıldızla daire de olabilir. Bu da kesin bir bilgi değil. En az 7 elemanlıdır. Şimdi oldu. Zaten A birleşim B içeride 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane elemanı var. En az 7 elemanımız var. Bundan eminiz. Dışarıda da var yok. Ondan emin değiliz sadece. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Denizli. Şimdi diğer sorulara geçelim. Sıra geldi 3. ile 6. sorulara. Kümesi için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş 3. soru için. Bakın ne demiş? Ortak özellik yöntemiyle verilmiş. X öyle ki K tam sayı olacak ve K'yi 2 ile çarpıp 1 eksiğini alacağız. Yani bu tek sayıları ifade ediyor. Tek tam sayıları. Şimdi en küçük elemanı 1'dir demiş. Biz K'ya mesela 1 verelim. K 1 için. K 1 için. K'yı 1 verirsem X'ini bulurum. 2 çarpı 1 eksi 1'den 2 kere 1 2, 1 eksi 1. Bakın K'ya 1 verdim. En küçük elemanı 1 olabilir. En küçük demiş. Bakalım 1 dedik, verince çıktı. 0 verirsek buraya bizden tek sayılar demiş. Bu olmaz. Yani bu doğru. Elemanlarından biri 84'tür demiş. Yani bu doğru da olabilir, olmayabilir. Bir dursun kenarda. En küçük dediği için biraz sıkıntılı. Elemanlarından biri 84'tür demiş. Bakın burada çift elemanlarından biri 84'tür demiş. Bu da yanlış. Neden? Bu çift bir sayı. Biz tek sayılar olacak dedik. Çünkü iki katının bir eksi bize neyi veriyor dedik? Tek sayıları ifade ediyor dedik. Bu da yanlış. Bu yanlış yani kesin. Sonlu bir kümedir. Hayır, bu sonsuz bir küme. Zaten demiş ki K elemandır Z ve bu tek sayılar. Yani tek tam sayılar diyor. Bu sonsuz bir küme. Sonlu değil. Elemanları pozitif tam sayılardır. Bilemem. Bunu da bilemem. Çünkü burada Z'ye pozitif veya negatif dememiş. Sadece tam sayılar demiş. Boş kümeden farklı bir kümedir. Evet, boş kümeden farklı bir kümedir. Cevabımız E. Sonuçta biz bu kümenin sonsuz küme olduğunu biliyoruz ki bu boş küme değildir. Şimdi en küçük elemanı 1'dir dedik. Burada kalmıştık. Tamam, biz K1 için eleman sayısının en küçük elemanı 1 buluyoruz ama belki ben eksi bir ifade vereceğim. Burada Z pozitif veya negatif dememiş. O yüzden burada en küçük elemanı 1 olmaz. Negatiflerimiz de var çünkü.
O yüzden doğru cevabımız E. Sıra geldi 6. soruya. 6. soruda da yine ortak özellik yöntemiyle bir küme vermiş. Kümesine eşit olan küme aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani kümeye hangi elemanlara sahip? Eşit kümeler neye deniliyordu? Aynı elemanlar. Aynı elemanlar olacak. Şimdi bakalım. N dediğimiz ifade doğal sayıymış. Bu doğal sayımız 5'ten küçük olacak ve burada yerine koyup x değerlerini bulacağız. Şimdi ilk önce 5'ten küçük sayılarımızı yazalım. Hangi sayılar 5'ten küçük? 4, 3, 2, 1, 0. Neden 0'a kadar yazdık hocam? Çünkü doğal sayı demiş. En küçük doğalımız 0. Şimdi ne yapalım? X de yerine koyalım. Ne olur? 4 kere 3, 12, 1 ekledik. 13. Başka. 3 koyalım. 3 kere 3, 9. 1 daha 10. 2. 2 kere 3, 6. Bir daha elde 7. 1. 1 kere 3, 3. Bir de elde var 4. Bir de 0 mı kaldı? 0 kere 3, 0. Bir de var 1. O zaman elemanlarımız hangiler oldu? Kümemizin elemanları yani. A kümemizin elemanları. 1, 4, 7, 10, 13. Yani A şıkkı oldu, doğru mu? Cevabımız A şıkkı o zaman. Sıra geldi 7. soruya. Ne demiş 7. soruda? Yukarıda A kümesinin 3 elemanlı alt kümeleri veriliyor. Bakın 3 elemanlı alt kümeleri. A kümesinin alt kümesi kaçtır demiş. Alt küme sayısını istiyor. Biz o zaman A kümesinin eleman sayısını bulmamız lazım önce. Bakın bunlar 3 elemanlı alt kümeleri. O zaman bizim A kümemizin ilk de alt kümeyi incelersek bir tane A diye bir elemanı var, 1 diye elemanı var, 2 diye bir elemanı var. Önce yazalım. Çünkü bu 3 elemanlı bir alt küme ise A diye bir elemanımız var, 1 diye bir elemanımız var, 2 diye bir elemanımız var. Başka. Bakın alttaki ya da yandakine geçelim. 1 diye bir elemanımız var dedik yazdık. 2 diye bir elemanımız var diye yazdık. Bakın bir de tırnaklı AB diye de bir elemanı var demek ki onu da bir tane eleman olarak saymış.
Tamam, bunu da yazdık. Bir altına geçiyorum. Bakın tırnaklı AB diye bir elemanımız var. A diye bir elemanımız var. 1 diye bir elemanımız var. Onları yazdık. Dördüncüye bakıyorum. Tırnaklı AB diye bir elemanımız var. 2 diye bir elemanımız var. A diye bir elemanımız var. Bütün kümeleri, elemanları yazmışız. Bakın A kümesinin kaç tane eleman oldu? A diye bir eleman var. 1 var. 2 var. Bir de tırnaklı AB var. Yani A kümemizin eleman sayısı 4 tane. Peki alt küme sayısı nasıl buluyorduk? 2 üzeri n formülünden buluyorduk. Yani 2 üzeri 4. 2 üzeri 4'te nasıl oluyordu? 4 tane 2'nin yan yana koyulup çarpılması. O da 16 tane alt kümemiz varmış. 10. soruya bakalım. A kümesinin eleman sayısı bir azaltılırsa alt küme sayısı 64 azalıyormuş. Bakın kitapta bir tane örnek vardı alıştırmalarda. A kümesinin eleman sayısı ne yapıyorduk? 2 arttırılırsa 2 kat artmıyor muydu alt küme sayısı? 2 kat. Şimdi burada da A küme sayısı 1 azaltılırsa yarım kat alt küme sayısı azalır. Yani yarısı olur. O zaman alt küme sayısı yarıya düştüğünde 64 yapıyorsa o zaman bizim A kümemizin eleman sayısı normalde kaç olması lazım? 128. Çünkü bir azaltmak demek eleman sayısını, bakın normalde alt küme sayısı 2 üzeri n'den bulunmuyor muydu? Bu 2 üzeri n'in eleman sayısını n'i bir azalttığım zaman eleman sayısı yarıya düşer. Nasıl oluyor hocam? Çünkü 2'nin üzerine yazıyoruz. Şöyle söyleyelim. Mesela 2 üzeri 4 16. Ben bu eleman sayısını bir azaltayım şimdi. Mesela 2 üzeri 3 yazayım. 2 üzeri 3 kaç yapar? Bakın 8. Ne oldu? Alt küme sayısı yarıya düştü. Burada da alt küme sayısı, eleman sayısı bir azalttığında alt küme sayısı 20, 68, 64 oluyorsa normalde bizim alt küme sayısı A kümemizin 128'miş. Şimdi A kümesinin eleman sayısı 128. Bizden A kümesinin eleman sayısının bir arttırılmasını istiyor bu sefer. He. Şimdi normalde A kümemizin bizim alt küme sayısı 128 ise 2 üzeri 7 128 değil miydi? O zaman A kümemizin eleman sayısı bizim 7. Bizden ne istiyor? Eleman sayısını 1 arttır diyor. Bakın 2 katına çıkacak şimdi. A kümesinin eleman sayısını 1 arttırırsam kaç olur? 7 1 daha 8 olur. Şimdi 8 elemanlı bir kümenin alt küme sayısını bulalım. 2 üzeri 8. Şimdi 2 üzeri 8'de 256 değil mi? Bakın 128'in 2 katına çıktı. Yani eleman sayısı 1 arttırılırsa alt küme sayısı 2 katına çıkar. Eleman sayısı 1 azaltılırsa alt küme sayısı yarıya düşer. O yüzden 2 üzeri 8'den 256 doğru cevabımız.
Sıra geldi bir sonraki soruya. Soru 8. Ne demiş 8. soruda? A kümesi veriliyor. Bakın en kolay sorularda. Neden? Elemanlarımız belli çünkü, değil mi? Buna göre demiş aşağıdakilerden hangisi A kümesinin alt kümelerinden biri değildir? Şimdi biz A kümesinin eleman alt kümeleri nasıl yazıyorduk? Boş kümeye yazıyorduk. Kümenin kendisini yazıyorduk. Bir elemanlı alt kümeleri yazıyorduk. İki elemanlı alt kümeleri yazıyorduk. Üç elemanlı alt kümeleri yazıyorduk. Dört elemanlı alt kümesi zaten kendisini verir, değil mi? Çünkü A kümemizin 1, 2, 3, 4, 5. Pardon, 5 tane elemanımız varmış. A kümemizin eleman sayısı kaç? 5. Şimdi bakalım hangileri A kümesinin alt kümesi demiş. A diye bir elemanımız var. Var, evet doğru. A kümemize bakın küme işareti koymuş A elemanımıza, bunu bir alt küme yapmış değil mi? A şıkkındaki bir elemanlı bir alt kümemiz doğru. D şıkkına bakın, bakın boş küme ifadesi değil mi bu? Boş küme her kümenin alt kümesi değil miydi? Evet, o zaman D şıkkımız da doğru. B şıkkına bakalım. Bakın bu iki elemanlı bir alt küme. Elemanlardan biri C, bir de tırnaklı A. Evet, bizim bakın elemanlarımızdan biri C, bir de tırnaklı A. O zaman B kümemizde bir iki elemanlı alt küme. Sonuçta bize şu eleman şu kadar dememiş, yani 2 ya da 3 elemanlı dememiş. Sadece alt kümesi olup olmadığını sormuş. Sıra geldi C şıkkına. Bakın A diye bir elemanımız var. B diye de bir elemanımız var. Evet doğru, bakın A diye bir elemanımız var. B diye de bir elemanımız var. C şıkkı da yine iki elemanlı bir alt kümemiz oluyor. E şıkkına geldim. Bakın tırnaklı B diye bizim bir elemanımız var mı? Bakın tırnaklı B diye yok. Tırnaklı A var. Bir de tırnaklı AB var. Bizim tırnaklı B diye bir elemanımız yoksa böyle bir alt kümemiz de olamaz. O zaman 8. sorunun cevabı E'ymiş. Sıra geldi 11. soruya. Ne demiş? A kümesinin elemanları 1, 2, 3 nokta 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 gidiyor. Sonlu kümesin 16 tane alt kümesinde 1 ve 2 eleman olarak bulunmakta, 3 eleman olarak bulunmamakta demiş. Normalde 2 üzeri 4 16 yapar değil mi? Yani normalde 4 eleman kalıyormuş. 1, 2 ve 3 elemanlarını çıkardıktan sonra. Demek ki bizim normalde bu kümemiz 7 elemanlı bir küme. Çünkü 3 daha eklersek 4'e bu 7 elemanlı bir küme. Zaten bunu bulmamıza da gerek yok. Bize demiş ki A kümesinin alt kümeslerinin kaç tanesinde 1, 2 ve 3'ten yalnız ikisi bulunur? Ne demek istiyor burada yalnız ikisi derken? 1 ve 2 bulunacak, 3 bulunmayacak. Veyahut da 1, 3 bulunacak, 2 bulunmayacak. Veyahut da 2, 3 bulunacak, 1 bulunmayacak. Yani ikisi bulunacak, biri bulunmayacak. Zaten bizde de bakın soruda 1 ve 2 bulunacak diyor, 3 bulunmayacak diyor. Kaç tanesinde? 16 tanesinde. Şimdi bakın 16 tanesinde 1 ve 2 var, 3 yok. Aynı şekilde diğer 16 tanesinde 2 ve 3 var, 1 yok. Bir 16 tanesinde de aynı şekilde 1 ve 3 var. Bu sefer de 2 yok. O zaman 3 tane 16'yı biz toplarsak kaç yapar? 48. Anladık mı? Bu da böyle. Şimdi diğer sorularımıza geçelim. Sıra 9 ile 12. sorulara geldi. Şimdi bakalım. 9. soruda ne diyor? Kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde B veya C elemanı bulunur? Bakın veya olunca nasıl yapıyorduk biz? B veya C'de. İlk önce B veya C'yi bulmak için B ve C'yi çıkarıyorduk. Doğru mu? B ve C'yi çıkardık. Kaç tane elemanımız kaldı? A, D, E, F, G. Yani 5 tane. O zaman 2 üzeri 5'ten 32 tane alt kümemizde A ve C var. Şimdi biz ne yapıyorduk? A ve C olanları çıkarıyorduk bütün alt kümelerinden. Yani bütün alt kümeler, kaç tane alt kümemiz var A kümemizin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 elemanlı olduğu için 2 üzeri 7'den 128 tane alt kümemiz var. Peki veya da nasıl yapıyorduk? B ve C'nin olanları çıkarıyorduk değil mi? Çünkü B veya C ne demekti? B ve C'nin olmayanlar. B ve C birlikte olmayacak. O zaman 32'den 128'den 32'yi çıkarıyoruz. Cevabımız 96 kalıyor.
Sıra geldi 12. soruya. Bakın A kümesinin elemanları A ile başlamış, sonsuza kadar gitmiş. B kümesinin elemanları 1 ve 2 demiş, sonsuza kadar gitmiş. Sonlu A ve B kümeleri veriliyor demiş. Bunlar sonlu ama elemanlarımız belli değil. A kümesinin A elemanının bulunmadığı tüm alt kümelerinin sayısı ile B kümesinin bir elemanının bulunduğu, iki elemanının bulunmadığı tüm alt kümelerin sayısı birbirine eşittir demiş. A kümesinde A elemanın bulunmadığı tüm alt kümelerinin sayısı. Yani 1 eksi demek istiyor. A kümesinin eleman sayısına N diyelim. Pardon. B kümemizin eleman sayısına da M diyelim. Şimdi A kümesinin A elemanının olmadığı, A kümesinin A elemanı olmadığı zaman ne yapıyorduk? A elemanını çıkartıyorduk. Yani 1 eksinin alt kümeleri olmuyor mu o zaman? Yani bizden 2 üzeri n eksi 1'den bahsediyor. Çünkü ben A elemanını çıkardım. Alt kümelerinin sayısı ile demiş. Bu alt kümelerinin sayısı, kalan elemanların alt kümelerinin sayısı bu. B kümesinin bir elemanının bulunduğu, iki elemanının bulunmadığı. Bunda da iki eleman çıkaracağız. 1 ve 2'yi. Çünkü bir elemanı bulunuyormuş. Bir elemanı bulunduğu zaman ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Toplam elemanlardan, yani yarıya düşüyordu sonuç itibariyle alt küme sayısı. İki eleman da bulunmadığı için onda da yarıya düşecek. Yani iki elemanın eksik. Neymiş bunlar? Birbirlerine eşitmiş. Yani M, çünkü B kümesinin eleman sayısı M'di. Bundan da iki tane eleman çıkaracağım. Bu ikisi birbirine eşit ise, o zaman ne diyoruz? N eksi 1 de M eksi 2 eşittir. Doğru mu? Tabanlar eşitse üstlerde eşit demiyoruz mu üslü sayılarda? O zaman ne olur bakın. N artı 1 eşittir M. Bu nasıl oldu hocam? Buradaki eksi 2, eksi 1'in yerine pozitif olarak gitti. 2 eksi 1'den 1. Yani B kümemizin eleman sayısı M'ydi. A kümemizin eleman sayısı da N'ydi. O zaman B kümemizin eleman sayısı A kümemizin eleman sayısından 1 fazla. Ne demiş şimdi birinci öncülde? A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısına eşittir. Yanlış. A kümesi B kümesi alt kümesidir demiş. Bilemem ki A kümesi B kümesinin alt kümesi mi? Bilemem. Sağ sonra demiş. B kümesinin her zaman doğrudur diyor çünkü. B kümesinin tüm alt kümelerinin sayısı A kümesinin tüm alt kümelerinin sayısının iki katıdır. Evet. Neden iki katıdır? Çünkü bir eleman fazla olduğu için alt kümenin sayısı da iki katı olur. Ne dedik bir önceki soruda da?
Alt küme sayısı 2 katına çıkıyor değil mi? Eleman sayısı 1 artınca alt küme sayısı 2 katına çıkıyordu. Eleman sayısı 1 azaldığı zaman da alt küme sayısı yarıya düşüyordu. O yüzden cevabımız yalnız 3 ve C. Sevgili öğrenciler, burada sorularımız bitmiş bulunuyor. Bir sonraki soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.